Herkese İndeks Akademi stüdyolarından tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün göreceğimiz konu, yani bu videoda göreceğimiz konu aslında ne? Karışım problemleri. Karışım problemlerinde dikkat edeceğiniz durum aslında şöyle başlayacak. Diyeceğiz ki sana birden fazla maddeler verecek ve bunları ne yapmanı isteyecek? Karıştırmanı. Yani genel manada yapacağımız işlem bunun üzerinden olacak. Yine yüzdeyle bağlı mı? Evet, çünkü size sorulan işte karışımın yüzdesi kaçtır, karışımdaki yüzde kaç miktarda bu vardır gibi soru tarzları göreceksiniz. O yüzden yine burası da yüzde problemlerine nedir? Bağlıdır arkadaşım. Buna dikkat edeceksin, bu bir. İki, karışım problemleri önceden soruluyordu ama son yıllarda seyrekleştirilen konulardan bir tanesi, yani sık sık sorusu gelmiyor. Ama yine gelebilir mi? Evet, çünkü geçmiş yıllarda sorulmuş. Ama şu an her yıl gelen soruların içerisine alıyor muyuz? Hayır. Ama gelmiş mi? Evet, bak bu noktaya dikkat etmen lazım. O yüzden atlayıp gidebileceğim bir konu değildir. Problemler zaten en başından da beri dediğim gibi bir bütün olarak incelenmeli. Hiçbirini atlayamazsın arkadaşım. O yüzden gel, karışım problemi ne? Karışımlar nasıl aslında bize lazım olan, ihtiyacımız olan şeyler ne? Onu görelim. Diyor ki sana verilen mesela karışım miktarım var. A kilogram veya A gram veya A litre fark etmez. Bir tane karışım verirsin. Bu karışımda bulunan madde miktarı, yani madde yüzdesi de X olsun. O zaman sen madde miktarını bulmak istiyorsan diyor ki sen karışımın tamamına bakarsın. Karışımın tamamı ne? A. Bunun yüzde kaçı maddeden oluşuyormuş? Yani bu şeker olabilir, tuz olabilir, o olabilir, bu olabilir, fark etmeyecek. Ama sana madde miktarını soruyorsa A çarpı X bölü ne demen lazım arkadaşım? yüz kadar madde miktarı olduğunu söylemen lazım. Yani verilen ifadeye dikkat edeceğin şey ne? Tekrarlayalım. Sana verilen burada karışım miktarı mesela A. Yani bu karışımın tamamıyla alakalı olsun. Diyor ki bunun madde yüzdesi X olsun. Tamam. Bir de ne diyor? Madde miktarını bulmak istiyorsan o zaman mad- karışım miktarıyla madde yüzdesini ne yapıyorsun? Çarpıyorsun. Bu miktar, yani gelecek miktar sana neyi verecektir? Onun içinde olan maddeyi, eğer suyu soruyorsa suyu, şekeri soruyorsa şekeri, tuzu soruyorsa tuzu gibi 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 değişkenlikler gösterebilir. Ama biz burada diyoruz ki gel sana farklı bir şey göstereceğiz. Neyi göstereceğiz bak. Sana mesela dedi ki yüzde x'i, daha doğrusu yüzde x'i işte tuz olan A gram bir karışım verdi. İşte yüzde y'si tuz olan B gram bir karışım verdi. Dedi ki bu karışımın yeni yüzdesi kaçtır? Mesela bunun soru tarzı böyle olacak. Zaten sorularda göreceğiz. Şimdi bak, senin burada dikkat edeceğin iki madde var. Birinci madde şu. Diyoruz ki sen bu ikisini karıştırıyorsun değil mi? O zaman bu C dediğin şey, yani yeni oluşan karışımın miktarı aslında A artı ne kadardır arkadaşım? B kadardır. Yani senin oluşturduğun yeni karışım miktarı bu ikisinde var olan karışımları buna döktüğün miktar kadardır. Bu bir. İkinci duruma geliyorum. İkinci durum diyorum ki içindekini dışındakiyle çarp. Nasıl yani? A çarpı X. Yani A çarpı X artı içindekini dışındakiyle çarp B çarpı Y eşit olmalı diyeceksin. Bak içindekini dışındakiyle çarpacağım. Neye? C çarpı Z'ye. Yani genel anlamda bizim kullanacağımız karışım problemlerinde en çok karşımıza çıkacak ifade aslında budur arkadaşım. Bir, C dediğin şey yani yeni oluşanın karışımın miktarı C eşittir A artı B'dir. İki, diyoruz ki A çarpı X artı B çarpı Y eşit olmalı neye arkadaşlarım? C çarpı Z'ye. Yani genel manada senin baktığında karışım problemlerinde kullanacağın durumlar neylermiş? Verilen ifadede ne yapıyorsun? Karışım miktarına dikkat ediyorsun. İkinci olarak karışım yüzdesine dikkat ediyorsun. Gördüğün gibi verilen ifadelerde karışım miktarını bulmak istiyorsan da yapacağın durumlar neyler arkadaşlar? Bunlar. Genel manada gördün. Şimdi gel sorularda neler yaşanacak onu görelim arkadaşım. Soruya bakıyorsun. Diyorsun ki soru benden istediği şeye dikkat, karışıma dikkat, verilen miktarlara dikkat edeceğim. Diyor ki bir karışımda yirmi gram su ve beş gram tuz bulunmakta. Tamam. O zaman toplamda karışım yirmi gram su, hani beş gram da tuzdan oluşuyor ya. Toplamda yirmi beş gramlık neyin var senin? Bir karışımın var. Bu karışım miktarı. Dikkat et şimdi buna. Diyor ki buna göre bu karışımın yüzde kaçı tuzdur? Bilmiyorum. O zaman diyorum ki benim elimde yirmi beş gramlık bir karışım var. Bunun yüzde x'i yani x bölü yüzü neye eşit olsun diyeceksin. Bak dikkat et lütfen. Tuz miktarı ne kadardı? beş gram. Yani bu karışımın yüzde kaçı ne demen lazım? beş gram. Yani neyi versin istiyoruz? Tuzu. O zaman sadeleştirmeler yapabilirim. Mesela yirmi beş bir yaptı. yirmi beşe böldüm. Ne yaptı arkadaşım? dört. O zaman son durumda burası x bölü dört dediğin şey beşe. Biz biliyoruz ki bunun altına gizli bir ne vardı arkadaşım? bir vardı. İçler dışlar yaparsan x dediğin ifadenin ne yaptığını gördün arkadaşım? yirmi. Yani bu karışımın, oluşan karışımın yüzde yirmisi neymiş arkadaşlar? Tuzmuş diyeceğiz. Yani sana verilen bu konu aslında çok zor bir konu değil. Sana verdiğimiz buradaki maddelere ve verilen madde miktarlarının yüzdelerine dikkat etmen lazım. Tekrardan hatırlatıyorum. Bunun son yıllarda sorusu yok ama size verilen yani sorulmuş olan E K P S S sınavlarında gördüğümüz konulardan bir tanesi, yani es geçeceğimiz yerlerden bir tanesi değil arkadaşım. O yüzden dikkatli olman gerekiyor. Geldik yeni soruya. Yeni soru ne diyor? Diyor ki yüz yirmi kilogramlık şekerli su karışımının yüzde otuz beşi şekerdir. Bak bu soru aslında yüzde sorusu. Yani sana diyor ki bir madde var. Bunun yüzde yüzü işte yüz x olsun. yüzde otuz beşi bu kadar gelmiş diyor. Tamam mı? Ona dikkat edeceksin. O yüzden sorulan sorular aslında neyle bağdaştırıyorum? Verilen ifadelerde diğer problem konularıyla ne yapıyoruz arkadaşım? Bağdaştırıyoruz. Geldim. Diyor ki yüz yirmi kilogramlık şekerli su karışımının yüzde otuz beşi şekerdir.
Buna göre bu karışımda kaç kilogram şeker vardır diyor. Bak karışım miktarını vermiş. Karışım miktarının sen ne olduğunu söylüyorsun arkadaşım bana? yüz yirmi. Bunun yüzde kaçı şekermiş? otuz beşi. Yani aslında bu ne senin? Madde yüzden. Tamam mı? O zaman ne madde yüzden de otuz beş. Şimdi burada sen madde miktarını bulmak istiyorsan ne diyorduk arkadaşım? Diyorduk ki karışımın miktarıyla madde yüzdesini çarptığında neyi verecek zaten? Sana verilen madde miktarını verecek. Ama nasıl çarpacaksın? Bunun altına yüzde gelecek. Ona dikkat edeceksin. Çarpı dedik. Sonra sana verilen madde miktarını bulmak istiyorsan bu işlemi ne yapman lazım? Gerçekleştirmen lazım. Nasıl gerçekleştireceğim? Şöyle. Diyeceğim ki otuz beş mesela beşe böldün ne geldi? yedi geldi. O zaman beşe böldün ne geldi? yirmi geldi. Sonra yüz yirmiyi yirmiye bölebilirsin arkadaşım. Böldün ne geldi? altı. Böldün ne geldi? bir. O zaman madde miktarı altı çarpı yediye yani neye eşit oldu arkadaşlarım? kırk ikiye. Evet arkadaşlar. Sana verilen burada madde miktarını bulmak istiyorsan karışımın tamamı lazım. Çarpı bir de bu maddenin yüzde miktarı lazım. Anladık. O zaman devam ediyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada ne yaptık? Karışım problemlerinin ne olduğunu öğrendik. Karışım yüzdesi nasıl hesaplanacak? Karışımda sana sorulan bir yer varsa nasıl sorulmalı? Onları gördük. Verilen ifadelerde şimdi yeni tahtada bunun yeni sorularıyla öğrendiğimiz şeyleri ne yapacağız? Pekiştireceğiz. Gel yeni tahtaya geçelim. Geldik yeni tahtaya arkadaşım. Bu tahtada ne yapacağız? Karışım problemleriyle ilgili soru sayımızı arttıracağız. Soru tarzımızı değiştireceğiz biraz daha. Gel ilk sorumuzla başlayalım. İlk soru diyor ki ağırlıkça yüzde kırkı şeker olan kırk litrelik karışıma yirmi gram şeker ilave edilirse karışımın şeker oranı yüzde kaç olur? Bak burada böyle baloncuklu bir şeyler çizmiştik diğer tahtada, hatırlıyor muyuz? Şimdi onu uygulayacağız ama dikkat et uygularken. Diyorum ki bana verilen burada ilk durum şu. yüzde kırkı şeker olan. Bak o zaman yüzde kaçı? kırkı. Kaç gram diyor ya da kaç litre diyor? kırk litre demiş. Diyor ki sen diyor bu karışıma yirmi gram şeker ilave edeceksin. Şimdi burada biz kimin oranını aldık aslında? Şeker oranının yüzdesini aldık değil mi arkadaşım? O yüzden şuna dikkat et. Çizdim. Dedim ki sen o zaman yirmi gram ne ekliyorsun? Şeker. Bu şekerin yüzde kaçı şeker? Yüzde yüzü tabii ki de. Çünkü neden? Çünkü adı şeker yani. O zaman bunun kaçta kaçı diyeceksin arkadaşım? Yüzde yüzü şeker. Yeni oluşan karışımın nesi soruluyor? Yeni oluşan karışımın şeker oranı yüzde kaç olur demiş. O zaman bu ikisini karıştır dedi. Nerede? Bir kapta karıştırıyorum. Bu toplamda ne kadar olacak? Sonuçta başka bir yerden madde eklemeyeceğin için kırk buradan yirmi de buradan. Bunun gramı ne kadar? altmış. Sana verilen yüzdesi zaten sorulduğu için bu yeni oluşan yüzdeye de ne diyelim arkadaşlar? X diyelim.
O zaman ne yapıyorduk? İçindeki dışındakiyle çarp yapıyorduk. Çarpıyorum. O zaman diyoruz ki kırk çarpı, çünkü dışı, içi ne arkadaşım? kırk artı dışı ne arkadaşım? yirmi çarpı içi ne arkadaşım? yüz. Eşit olmalı. Dışı ne arkadaşım? altmış. İçi ne arkadaşım? X diyeceksin. Şimdi gördüğün gibi buradaki ifadelerin hepsi aslında yirmiye bölünüyor. O zaman bir yirmiye bölelim. yirmiye böldün ne geldi? üç geldi. O zaman üç çarpı x burası. Bak yirmiye böldün ne geldi? iki. yirmiye böldün ne geldi? bir zaten. iki çarpı kırktan ne yaptı arkadaşım burası? seksen artı bir çarpı yüzden ne geldi arkadaşım? yüz geldi. O zaman sen artık şunu söylüyorsun bu soruda. Diyorsun ki yüz seksen daha ne yaptı? yüz seksen eşittir neye arkadaşlarım? üç x'e. E sen x'i bulacaksın çünkü yüzde x'i dedin. O zaman ne yaparsın her tarafı? üçe böldün. üçe bölersen senin x dediğin ifadenin ne geldiğini görürsün arkadaşım? altmış. Yani oluşan yeni karışımın verilen ifadesinde yüzde kaçı arkadaşım öyleymiş? Yüzde altmışı diyerek devam edeceksin diyoruz. Yani verilen sana diğer tahtada verdiğimiz ifadedeki baloncuk mantığını burada kullanırken lütfen şuna dikkat et. Verilen oran önemli. Sana yirmi gram şeker ilave ediliyor diyorsam bunun aslında tamamının şeker olduğunu unutmamalısın. Yani bunun şeker oranının yüzde yüz olduğunu unutmayacaksın. Sana mesela su buharlaştırıyor deseydi ki, şimdi bir sonraki soruda onu göreceğiz. Orada da hiç şeker olmadığını söyleyeceksin. Çünkü sen suyu buharlaştırıyorsun, tamam mı? Bunu karıştırmıyoruz. Geldik. Bir sonraki soru ne diyor? Diyor ki ağırlıkça yüzde altmışı tuz olan altmış litrelik tuzlu sudan yirmi litre su buharlaştırılıyor. Bak bu sefer de ne? Tuz yok ki. Sen sadece kimi buharlaştırıyorsun? Suyu. Buna dikkat et. Şimdi bak verileni o zaman baloncukta anlatıyorum. Ağırlıkça yüzde altmışı. Bak çizdim. Bir de diğerini çizeceğim çünkü su buharlaştırıyorsun ya. Bak ağırlıkça yüzde altmışı tuz olan altmış litrelik. O zaman içine arkadaşım yüzde altmış, dışı ne arkadaşım bunun altmış. Bu sefer ne yapıyorsun? Tuzlu sudan yirmi litre su buharlaştırıyorsun bak yirmi. Ama ne yapıyorsun? Bak dikkat et lütfen. Su buharlaştırıyorsam mantıken miktarın ne olacak? Azalacak. Çünkü artık orada su yok. Sen bunun yirmi litresini ne yaptın? Kullanmışsın gibi düşün. O zaman mantıken burada ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz bu sefer. Ekleme yapmıyoruz. Ama şuna dikkat etmelisin. Tekrar. Diyorum ki sen suyu buharlaştırıyorsan bu suda tuz var mı? Yok. Buharlaştırdığında sadece kimi buharlaştırıyorsun? Suyu. O zaman buradaki tuz oranı yüzde kaç arkadaşım? Yok ki. O zaman ne? Sıfır diyeceksin. O zaman yeni oluşan karışım miktarına dikkat. Normalde altmıştı. Sen yirmisini buharlaştırdın, çıkarttın. O zaman ne kaldı arkadaşım? kırk kaldı.
Şimdi ne yapıyorum? Bana bu karışımın yüzde kaçı dediği için yine ne diyelim buraya? Yüzde x'i diyelim. Şimdi yazıyoruz. Diyoruz ki içindeki dışındaki yani altmış çarpı, daha doğrusu kırmızıyla yazsam sizler için daha iyi olur. O zaman ne yapıyorsun? altmış çarpı altmış eksi. Çünkü buharlaştırıyorsun. Burada ne yazacaksın arkadaşım? yirmi çarpı sıfır diyeceksin. Çünkü içi sıfır. Eşit olmalı neye arkadaşım? Dışındaki çarpı içindeki, yani kırk çarpı neye dostlar? X'e. Düzenlersen burası zaten ne geldi? altmış çarpı altmış geldi. E şurayı ne yapacak aslında? Sıfırlayacak. Bura kocaman bir ne aslında arkadaşım? Sıfır. Tamam. İşlemim kolaylaşsın diye her tarafı neye bölelim? yirmiye bölelim. yirmiye böldüğünde neyi göreceksin? Ne geldi? iki. yirmiye böldüğünde ne geldi arkadaşım? üç geldi. Sonra bir daha ikiye bölerim. ikiye böldüm bir geldi. ikiye böldüm ne geldi arkadaşlar? otuz geldi. O zaman işlem şuna dönüştü. üç çarpı otuz dediğin ifade e bir çarpı x'ten neye eşit? X'e. E bunu çarptığında o zaman ne yaptı arkadaşım? doksan dediğin ifade neye dönüşmüş oldu? X'e. Evet arkadaşım. Gördüğün gibi o zaman sana verilen bu yeni oluşan karışımın buharlaştırdıktan sonra yüzde kaçı olacakmış diyeceksin? doksanı. O zaman verilen ifadede eğer ekleme yapıyorsan ekleyeceğini, eğer buharlaştırma, işte dökme veya işte kullanma gibi ifadelerde bu miktarda ne yapıyormuşuz? Azaltıyormuşuz. Dikkat edeceksin. Dikkat edeceğin noktalar belli zaten. Devamını çok da kurcalamaya gerek yok arkadaşım. Basit yoldan, basit mantıktan eğer bu mantığı anlarsan burada soru kaçırmazsın zaten. Gel yeni soruda görelim ne diyoruz. Diyor ki A kabında otuz litre alkol su karışımının yüzde otuzu alkol. O zaman çizeyim. Benim bir tane A kabım var değil mi? Bu A kabının nesiymiş arkadaşım? otuz litre, yani yüzde otuzu alkolmüş. Kaç litreymiş? otuz. Diyor ki B kabında elli litre alkol su karışımında yüzde otuz alkol. Bak o zaman sana verilen yeni bir karışım var. B karışımı. Onda da ne yap diyor zaten sana, yine çiz diyor burayı. Ne yapman lazım? Yüzde kaçı alkolmüş? otuzu. Kaç litreymiş arkadaşım burası o zaman? elli diyor. Tamam. Diyor ki sen diyor A ve B kabındaki karışımlar başka bir kapta birleştirdiğinde. O zaman bu kabın adı da ne olsun arkadaşım? C kabı olsun. O zaman bu C kabıyla ilgili şunu söylersin. Sen mantıken bunları burada birleştiriyorsun değil mi? elli otuz daha o zaman burası kaç gram gelecek arkadaşım? seksen. E birleştiriyorsam ne yapıyorum bunları? Topluyorum. Sonra şunu söylüyorum. Sen zaten bunun karışımının yüzde kaç alkol olduğunu soruyorsun ya. Yüzde nesi diyelim dostlar? X'i diyelim.
O zaman yapacağımız şey şu değil miydi? İçindeki dışındaki, içindeki dışındaki diye gidiyoruz. O zaman çarparsan otuz çarpı otuz artı içindeki dışındaki fark etmiyor. otuz çarpı elli eşit olmalı. Yenisi ne yaptı arkadaşlar? seksen çarpı x olarak karşımıza çıktı. Şimdi ne yapalım? Birer sıfırdan bence kurtulalım. Yani her tarafı ona bölelim aslında. Gitti, gitti, gitti diyebilirsin bana. O zaman sana verilen buradaki ifadede üç çarpı otuzdan ne geldi arkadaşlarım? doksan artı üç çarpı elliden ne geldi arkadaşlar? yüz elli. Burası da ne geldi arkadaşlarım? sekiz x. E doksan yüz elli daha ne yaptığını biliyorsun sen bu ifadenin artık. iki yüz kırk yaptığını söyleyebilirsin. iki yüz kırk eşittir. Ne diyeceksin o zaman? sekiz x. Biz sana neyi soruyoruz? X'i. O zaman her tarafı neye böleceksin? sekize. sekize bölersen x'in ne geldiğini görürsün. otuz geldiğini görmüş olacaksın. Yani verilen karışımda dikkat edeceğin durum şu. Sen bunları ne yaptın? Topladın. Yeni bir kaba koydun arkadaşım. Yeni kaba koyduktan sonra verilen karışımın yüzde x'i dedi. Ama sana ikinci bir yol söylüyorum. Lütfen dikkat et. Eğer verilen karışımların yüzde miktarları eşitse oluşan yeni karışımın miktarı da buna eşittir. Yani cümleyi tekrarlıyorum. Sana verilen karışımdaki maddelerde, yani karışımların madde yüzdeleri birbirine eşitse bu oluşan yeni karışımında madde yüzdesi eşit olmak zorunda. Ne diyoruz bak. Diyoruz ki sana verilen buradaki ifadede bu maddede yüzde otuz yok muydu? Evet. Bu maddede de yüzde otuz yok muydu? Evet. O zaman yeni karışımda kaç olmalı diyorum? yüzde otuz. Kısa yolu da bu. Ama eşit miktarda verilseydi, tamam mı? Ona dikkat ediyorum. Yani sana verilen yüzde otuz, yüzde otuz dediği için buraya yüzde otuz diyorum. Eğer biri yüzde otuz, biri yüzde otuz beş olsaydı işler değişirdi. Ama eşit yüzde de veriyorsa burada ne gelmek zorunda? Bunlara eşit gelmek zorunda. Ona dikkat ediyorsun. O yüzden bura yüzde otuz, bura yüzde otuz geldiği için burada ne geldi arkadaşım? yüzde otuz oldu. Yani sana verilen yüzde miktarları eşitse yeni oluşan karışımda da ne diyeceğiz? Eşit olduğunu söyleyeceğiz. Evet arkadaşım, ne yapıyoruz? Yavaş yavaş soru yelpazemizi genişletiyoruz. Gel şimdi yeni tahtada yeni sorularla beraber yelpazeyi biraz daha genişletelim arkadaşım. Geldik arkadaşım nereye? Son tahtaya. Son tahtayla beraber karışım problemlerini engel olmaktan ne yapacağız? Kaldıracağız. Gel son iki sorumuza bakalım beraber. Ne diyor soru bize? Diyor ki ağırlıkça yüzde kırkı tuz olan yüz yirmi kilogramlık tuzlu suyun üç bölü dördü ile. Şimdi bak burada önce şuna dikkat etmen lazım. Mesela bir karışım verdim ben sana. Dedim ki işte bunun yarısını döktün.
Şimdi sen bunun yarısını döktüğünde bunun içindeki oranlar değişmez. Yani mesela bunun yüzde kırkı tuzsa yine döktüğümün de yüzde kırkı tuzdur. Yine kalanın da yüzde kırkı nedir arkadaşım? Tuzdur. Bak bunu niye söylüyorum? Çünkü üç bölü dördü ile diyor ya. O zaman üç bölü dördünü aldığında yine buradaki yüzde miktarı değişmeyecek. Sadece ne değişecek? Madde miktarı değişecek. Yani sen burayı artık yüz yirmi kilogram olarak düşünmek yerine bunun üç bölü dördü diyor ya. O zaman üç bölü dördünü alırsın. Bunlar sadeleşti, otuz yaptı. Yani kaç gram kaldı? doksan. Ama sen baloncuğun içine doksanı yazarken buradaki oran değişmez. Yine bunun yüzde kaçı tuzdur diyeceksin? kırkı. Buna dikkat et. Geldim. Diyor ki ağırlıkça yüzde elli beşi tuz olan seksen. Yani o zaman seksen kilogram tuzlu suyun üç bölü dördü. Bak yine aynı mantık var mı? Var. Ne yapıyorsun? Bu sefer de seksen dediğin şeyin üç bölü dördünü alacağız. Yani bunlar sadeleşti. Ne yaptı? yirmi. yirmi çarpı üçten de neymiş arkadaşım? altmış. Bak dikkat et. Oran ne yapmıyor dedim ben sana? Değişmiyor. Burası altmış gelecek ama içindeki maddenin yüzde miktarı yine ne gelecek? Aynı. O yüzden burası yine ne oldu arkadaşım? yüzde elli beş olarak yoluna devam et. O zaman yeni oluşan karışımın diyor ağırlıkça yüzde, yüzde kaçı tuzdur demiş ya. O zaman bu ikisini toplayalım. Topladığında oluşan yeni karışım miktarına bak. doksan altmış daha ne yaptı arkadaşım? yüz elli yaptı. Aha şuraya yazayım. Bunun da yüzde kaçıdır diyor ya, yüzde x'idir. Bilmiyoruz çünkü yüzde kaç olduğunu. Yüzde nesi diyelim x'i. O zaman yazıyorum. Neydi içindeki dışındaki? O zaman doksan çarpı ne diyeceksin? kırk artı. Buradan ne geldi arkadaşım? altmış çarpı ne demen lazım? elli beş. Eşit olmalı diyeceksin hocam. İçindeki dışındaki diyeceğiz yine. O zaman yüz elli çarpı ne demen lazım? X. Bak buradaki ifadelerin hepsi otuza bölünüyor gibi gördüm ben. otuza böldün üç geldi. otuza böldün iki geldi. otuza böldün ne geldi? beş geldi. Neden? Çünkü her yeri bölüyorsun, tamam mı? Ona dikkat edeceksin. Bunlar bir de beşe bölünüyor sanki bunların yanındaki. O zaman beşe de bölelim ki direkt x kalsın elimize. O zaman beşe böldün bir geldi. Bak beşe böldün ne geldi? on bir. beşe böldün ne geldi? sekiz geldi. O zaman burası sekiz çarpı üçten ne yaptı arkadaşım? yirmi dört. Burası iki çarpı on birden ne yaptı arkadaşlar? yirmi iki. E buradan sadece ne kaldı zaten? X kaldı. O zaman verilen x dediğin ifade yirmi dört yirmi ikiden ne yaptı arkadaşlar? kırk altı. Yani yeni oluşan karışımın yüzde kırk altısı ne diyeceksin? Tuz diyeceksin.
Bak burada düşüneceğin şey neydi? Ben eğer döküyorsam da madde miktarı ne oluyor? Yani yüzde olarak ne yapıyor arkadaşım? Değişmiyor. O yüzden yüzde olarak değişmediği için burada herhangi bir sorunla ne yapıyorsun? Karşılaşmıyorsun diyeceğiz. Sana verilen sorunun mantığı da buydu. O zaman verilen madde miktarındaki yüzdeler döksem de aynı kalacağından, yani oranlar aynı kalacağından, miktar evet azalıyor ama sana verilen burada oran ne oluyormuş yine? Aynı kalıyormuş. O yüzden o oranın değişmediğini karıştırmayacaksın. Buna ne yapacaksın arkadaşım? Dikkat edeceksin. Bak bu buharlaştırma falan değil ha. Onunla karıştırma. Burada direkt maddeyi döktüm. üç bölü dördü kalıyor bana. Yani bir bölü dördünü döküyorum. üç bölü dördü kalıyor sadece. O yüzden oradaki oran değişmiyor. Yani yüzde miktarı değişmiyor. Gel şimdi karışımdaki son sorumuzu görüp karışım problemlerini ne yapalım arkadaşım? Noktalayalım. Geldim ve baktım. Bu son yıllarda çıkmış sorunun aslında benzeri, yani en taze olan soru tarzlarından bir tanesi bu. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Zaten arkadaşlar sorularımızın hepsi çıkmış soruların tarzında olan sorulardır. Bunu analiz ederek hazırladık. O yüzden sana verilen en son soru tarzı da bu olduğu için buna da ne yaptık? Yer verdik. Geldik ve baktık. Diyoruz ki yüzde otuzu şeker olan X litrelik karışıma otuz litre daha su ilave ediliyor. Tamam. O zaman elimde olanları bence bir yazayım bak. Diyor ki bana senin elinde yüzde otuzu şeker olan bir madde var. Bu maddenin ne kadar olduğunu bilmiyorsun, x litrelik demiş. O zaman bunu x litre olarak aldım. Diyor ki buna sen ilave ediyorsun. Ne ilave ediyorsun? Su. O zaman su ilave ediyorum ben. Diyorum ki su ne kadar ilave ediyormuşum? otuz. Peki sen su ilave ediyorsan bunun içine şeker var mı? Yok. O zaman sen sadece su ilave ettiğin için buradaki şeker oranını ne diye düşüneceksin? Sıfır. O yüzden burası ne oldu arkadaşım? Yüzde sıfır olarak etkisini gösterdi. O zaman elde edilen yeni karışımın yüzde yirmisi şeker diyor ya. Yeni karışımı bir oluşturalım. Yeni oluşan karışımın miktarı ne kadar arkadaşım? X buradan otuz da buradan X artı otuzu. E zaten yüzdesini de kendi vermiş. Yüzde kaçı demiş? yirmisi. O zaman bunu da ne yaptın? Yazdın arkadaşım. Burada denklem çözeceğiz büyük ihtimal. Sana verilen buradaki ifadede ne yaptın? otuz çarpı x'ten burasının otuz çarpı x olduğunu gördün. Artı burası otuz çarpı sıfır geldi. Gitti zaten. otuz çarpı sıfır. O da eşit olsun. Neye dedik arkadaşım? yirmi çarpı x artı neye demen lazım? otuza. Bak dikkatli ol şimdi. Şurada zaten otuz çarpı sıfırdan ne? E, sıfır gidiyor. O zaman burayı düzenliyorum. otuz x eşittir. Bu yirmiyi ne yapmalısın arkadaşım? Dağıtmalı. Bak dağıtırken yirmi ile x'i çarptın ne yaptı arkadaşım? yirmi x.
Artı yirmi ile otuzu çarptın ne yaptı? altı yüz. Biz ne diyorduk bu tip, de, bu tip denklemlerde? Diyorduk ki bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bilmediğin neyler? X'ler. O zaman bu x'i geldin bu tarafa fırlattın. Artık neye dönüştü? Dikkat. Burası otuz x eksi yirmi x dediğin ifade neye dönüştü arkadaşım? altı yüze. O zaman on x dediğin ifade ne yaptı arkadaşım? altı yüz. Her tarafı ona bölmek istiyorsun. O zaman x dediğin ifadenin ne yaptığını gördün? altmış yaptığını görmüş oldun arkadaşım. Evet, gördüğün gibi karışım problemleri mantığına baktığında iç içe olduğu bir şey var. Ne o iç içe olduğu şey? Yüzde problemi. Tek sana burada eklediğimiz şey ne arkadaşım? Baloncuklar verdik. Bu baloncuklarla beraber yine yüzde işlemlerini gerçekleştirdin aslında. O yüzden yüzdeden ve problemleri bir bütün olarak düşünmekten vazgeçmiyorsun. Tamam mıyız? Şimdi gel yeni videoda hareket problemlerine geçelim. Bunu da artık bize engel olmaktan kaldıralım arkadaşım. Gel hadi, bekliyoruz seni.